Merhaba, bugünkü konumuz personel yönetimi altında yer alan kontrol raporları olacak. Çalıştır dediğimizde karşımıza çıkan parametre ekranında sistemimde kayıtlı iş yerlerinin başlangıç ve bitiş kodlarını belirledikten sonra raporumu çalıştırmak istediğim kriterimi belirleyerek vermiş olduğum başlangıç tarihinden itibaren kaç dönemi takip edeceğini tanımlayarak işlemimi onayladığımda bir veya birden fazla iş yerime ait bordrolarda yer alan kazanç, ek kazanç, kesinti, özel kesinti, agi tutarı, B E S tutarı gibi alanların belirlemiş olduğum başlangıç tarihine göre ve istenilen dönem aya kadar raporlanabildiği alandır. Ekranımın sol üst tarafında yer alan kitle butonu ise sayfamın sol tarafındaki sicil kodu, adı, soyadı alanımın sabit kalmasını sağlar ekranımda. Örneğin kitle dediğim andan itibaren ekranımı hareket ettirsem dahi sol taraf sabit kalarak sadece sağ taraf hareketli hale getirecektir. Ancak kilitliyi kaldırdığım andan itibaren ekranımın tamamıyla sağ ve sola hareketi sağlanacaktır. Kontrol raporları bu şekilde.